Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale'de kupa yolundan oynayacağız, iyi seyirler. Evet, maç başladı. Karşı tarafa bol şans diyelim. Rakip hızlı başladı. İyi duvar yıkıcılar vurmadı. Hemen atağa çıkar. İyi, en azından fişekçi vurdu bari. Kule Pekka'yı öldürür. Biz arkadan şövalye ile çıkalım. Emicimizi atmamışız, hemen atalım. Şövalyeyi destekleyelim. Kasırgayla çekelim. Adam atağa çıkıyor, varil atalım. Biz de atağa çıkalım. Pekka'yı şöyle şövalye ile tutalım. Şövalyeye destek verelim. Adam da geliyor. İyi hasar yemedik. Duvar yıkıcılar vursun da hasar verelim. İyi biri tutu bari. Hasar olarak öndeyiz. Madenci atıp destekleyelim. Adam maçı saldı. Arkadaşlar, adam maçı saldı, siz öbür maça geçin. İkinci maç başladı. Karşı tarafa bol şans diyelim. Köprüden yarasaları atalım. Goblin'e fişek de atalım. Karşı taraf fena atağa çıktı. Ucu ucuna şövalye attık. İyi az hasar aldık. Cadıya bomba kulesi atalım. Yarasalarla destekleyelim.
Yarasalar güzel hasar vurdular. Atak sırası bizde. Sağdan Pekka geliyor. Ana kuleyi açamadık. İskelet ordusuna yarasa atalım. Kuleyi savunalım. Yarasalar atağa gittiler. Güzel hasar verdik. Şövalye atalım. Şövalyeyi fişekçiyle destekleyelim. Ana kuleyi açalım. Bomba kulesi atalım. Yarasalarla destekleyelim. Evrimli şövalyeyi atalım. Şimdi atağa çıkalım. İki taraflı güzel girdik. Bir kulesini aldık. Şimdi sadece savunma yapmalıyız. Atağa çıkalım. İkinci kulesi de bizde artık. İyi maçtı, karşı tarafa iyi oyundu diyelim ve son maça geçelim. Son maçımız başladı. Karşı tarafa bol şans deyip emojimizi atalım. Duvar yıkıcılarını bölelim. Cadıya varil atıp savunalım. Şövalye atalım. Domuz binicisine bomba kulesi atalım. Çok hasar almadık. Duvar yıkıcılarını atalım. Bebek ejderhaya varil atalım.
Fişekçi atalım. Şövalye ile destekleyelim. Biz de aradan atağa çıkalım. İyi hasar verdik. Domuz binicisiye bomba kulesi atalım. Duvar yıkıcılarıyla atağa çıkalım. Evrimli şövalye atalım. Yarasalarla destekleyelim. Sağdan atağa çıkalım. İki kulesini aldık. Bebek ejderhaya şövalye atalım. Yarasalarla savunalım. Domuz binicisini tutalım. üçte üç yaptık. İyi oyundu deyip çıkalım. Arkadaşlar video bitti, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.